Merhaba dostlar. Bugün sizlerle yanlış kişiye aşık olduğunuzun 11 işareti hakkında konuşacağız. Lafa şöyle gireyim. Yeni bir ilişki içindeyken her şey harika görünüyor. Yaşadığımız duygulara ve büyük hislere kapılıyoruz. Ama kalbimizi uzun süreli bir ilişkiye koyduysak geri adım atabilmeli ve sevgilimize ayık bir şekilde bakabilmeliyiz. En azından kendi ruh sağlığımız için bunu yapabilmeliyiz. Yeni ilişkinin erken belirtilerini fark etmeye istekli olmalısınız. Tabii ki hiçbir ilişki mükemmel değil. Başlangıçta bile bazı acı noktalar ortaya çıkabilir. Ama iyi ilişkiler zamanla güçlenir. Bu yüzden belli bir miktar sabır ve bağlılık gerekli. Tüm bunlara rağmen her şeyin yolunda olmadığına dair uyarı işaretlerini görmezden gelmemelisiniz. Çünkü başlangıçta bariz sorunlar varsa ilişki uzun vadede muhtemelen daha iyi olmayacaktır. İşte dikkat etmeniz gereken 11 işaret. Hazırsanız başlayalım mı? Hadi başlayalım. Numara 1. Gerçek benliğiniz olmayacak gibi hissediyorsanız. Sağlıklı bir ilişki sizde kendiniz olmanın sorun olmadığı hissini vermeli. Evet, bir ilişki başlangıcında sevgilimizin neyin memnun ettiğine odaklanma eğiliminde oluruz başlangıçta ve daha az çekici niteliklerimizi bastırmaya çalışıyoruz. Ama partnerinizi rahatsız edebilir diye kendiniz olma konusunda isteksizseniz o zaman ilişki pek olası olmayacaktır. En başından beri bir ilişkide kendin olabilmelisin. Kim olduğunuzun bir kısmını gizlemeniz gerektiğini düşünüyorsanız bu sizi çok mutsuz eder. Sonunda da sevgilinizden saklamaya, onu şok etmemeye çalıştığınız nitelikleriniz ortaya çıkacak ve ona ihanet edeceksiniz bir yerde. Çünkü süreç içerisinde sonsuza kadar sürdüremeyeceğiniz bir rol oynuyorsunuz ve bu ikinize de haksızlık. Numara 2. Partneriniz pek duyarlı değilse. Bir ilişkide çiftlerin birbiriyle ne kadar veya ne kadar küçük iletişim kurduğu farklıdır. Yine de iletişimin de her iki yönde akması gerekiyor. Partnerinizin sizinle sık sık iletişim kurmadığını düşünüyorsanız bu hiç iyi bir işaret değil ne yazık ki. Mesela ihtiyaçlarınızı iletiyorsanız ama sevgilinizin verdiğiniz mesajı almadığını, bir de kendininkini iletiyor ve size cevap vermiyorsa bu onların sizinle olan ilişkisini benimsemedikleri anlamına gelir ve aynı zamanda bir ilişki için yeterli özveriye de sahip olmadığı anlamına gelir. Bu arada standart bir iletişim düzeyi yoktur. Sabırlı olmakta fayda var ama bununla birlikte sağlıklı ilişki sadece karşınızdakinin değil sizin de ihtiyaçlarınızı karşılamalı. Onlardan ihtiyacınız olanı alamıyorsanız belki de çok iyi eşleşmemişsinizdir. Numara 3.
Arkadaşlarını sevmiyorsanız. Hani denir ya, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu bir bakıma doğru bir söz. Tuttuğumuz arkadaşlar hakkımızda çok şey söylüyor. Bu nedenle sevgilinizin arkadaşlarından hoşlanmıyorsanız bu kötü bir işaret olabilir. Çünkü hepimiz arkadaşlarımızı kendimiz seçeriz ve genellikle ortak bir noktamız olduğu için onlarla arkadaş kalırız. Yani sevgilinizin arkadaşlarına rahatça yaklaşamıyorsanız bu konuda şüphelenmek çok mantıklı. Beğenmediğiniz bazı özellikleri sevgilinizle paylaşıyor olabilirler. Aman dikkat. Numara 4. Tüm ilgi alanlarının onun ilgi alanları olması. Herhangi bir ilişkide her iki tarafında bir miktar bağımsızlığını koruması ve sürdürmesi çok önemli. Kendi benlik hisleriniz için her ikinizin de kendinize özgü ilgi alanlarına sahip olmanız gerekiyor. Sevginizin tüm ilgi alanlarını benimsiyor gibi buluyorsanız kendinizi ya da sevgiliniz sizin tüm ilgi alanlarınızı benimsiyor gibi görünüyorsa bu onların mutluluğunu ve benlik duygusunu size fazlasıyla bağımlı kılıyor. Bu da sizi çok fazla baskı altına sokabilir. Tabii ki her ikinizin de birbirinizin çıkarlarını onaylamak için çaba göstermesi sorun değil. Beyler, dansa ilgi duymak sorun değil. Bayanlar, spor sevgisini paylaşmak harika. Ama partneriniz sizin iyiliğiniz için menfaatlerinden vazgeçiyorsa bir merak etmeye başlayabilirsiniz. Numara 5. Sevgiliniz fikrinize değer vermiyorsa, uzun vadeli bir ilişkinin gelişmesi için karşılıklı saygı hayati önem taşır tabii ki. Her zaman birbirinizle aynı fikirde olmayabilirsiniz ama birey olarak değer veriyorsanız farklı bakış açılarına saygı göstermelisiniz. İyi bir ortak sizinkini ifade ettiğinizde kendi fikirlerini yeniden gözden geçirmeye istekli olandır. Sevgilinizin her zaman haklı olduğunu düşündüğünü düşünüyorsanız bu hiç iyiye işaret değil dostlar. Beni yanlış anlamayın, düşünceli olmak sorun değil ve olmalısınız da. Sevginizi film seçmesine veya nereye gideceğinizi seçmesine izin vermeniz hiç sorun değil. Aşık insanlar çünkü birbirlerine iyilik yapmayı ve anlayış göstermeyi severler. Bunların hepsi bağışlayıcı bir ilişkinin parçası zaten. Ama ve lakin sevgiliniz sürekli olarak tüm kararları veriyorsa, tartışmalarda hükmediyorsa, size fikirlerini empoze etmeye çalışıyorsa ortada temel bir saygı eksikliği var diyebiliriz. Numara 6. Onun hatalarıyla başa çıkıyorsunuz ama o sizinkine tahammül edemiyorsa, sevgiliniz küçük tuhaflıklarınızı eleştirmekte güçlük çekmiyorsa ama sizden onlarınkiyle söylenmeden başa çıkmanızı istiyorsa bu bir saygısızlık belirtisi ve sizin ihtiyaçlarınıza uyum sağlayamama durumudur. Bu da sağlıklı ve mutlu bir ilişki için hiç iyi bir temel değildir. Hiçbirimiz mükemmel değiliz ama birbirlerinin kusurlarını kabul etme istekliliği gerçek bir sevgi ve saygı göstergesidir. Bunu yapamayan bir ortak sizin için çok doğru değildir.
Numara 8. Güven eksikliği. Bir ilişkide çoğu insanın değer verdiği en önemli şey güvendir. Güven eksikliği hatta ayrılıkların en yaygın olan nedenlerinden biridir. Sevgilinize güvenmiyorsanız veya onlar size güvenmiyorsa bu çok kötü dostlar. Birbirlerini seven, değer veren ve saygı duyan insanlar birbirlerine karşı dürüst olurlar. En rahatsız edici durumlarda bile. Numara 9. Seni sır olarak tutuyorsa. Hiç kimseyi mükemmel bir sevgili idealinize uymaya zorlayamazsınız. Ama sevginiz her zaman birlikte dışarı çıkabileceğiniz zaman evde kalmayı mı tercih ediyor? Arkadaşlarını ve tanıdıklarını sizden mi saklıyor? Başkalarının ilişkinizi bilmenizi istemiyorlar gibi mi görünüyor? Bunlar ne yazık ki sevgilinizin size bağlanmaya istekli olmadığının işareti. Sevgilinizin hayatının bir parçası olmanızı istiyorsa bunu göstermeye istekli olması gerekir. Bir süre geçtiyse ve hala ilişkinizde nerede durduğunuzu anlamaya çalışıyorsanız muhtemelen bu pek de iyiye bir işaret değildir dostlar. Numara 10. Tutku hakimiyeti. İlişkiyi yalnızca tutkulu aşk veya şehvet tarafından yönetiliyorsa muhtemelen uzun sürmeyecektir. Tabii ki başlangıçta hepimiz bu hissi yaşıyoruz. Sürekli yeni sevgilimizle olmak istiyoruz. Ama yaşarken bir takıntıdan daha fazlası olmadığını hissederseniz, çok fazla ortak yönünüz yoksa, sadece yan yana olmak için yan yana oluyorsanız ilişki muhtemelen bir gün sekteye uğrayacak. Ne kadar hızlı aşık olursanız aşktan o kadar hızlı çıkabilirsiniz. İlişkinin ilk tutkusu azalmaya başladığında veya farkına vardığınızda sizi bir arada tutan başka bir şey yoksa sevginize tutunmanın pek de bir anlamı yok. Ve numara 11. Bir seçenek olmak. Daha iyi biri gelene kadar biriyle birlikteyseniz çok adil davranmıyorsunuz demektir. Sevginiz zaten yüksek muhtemel bunu hissedecektir. Tabii ki aynı şey partneriniz için de geçerlidir. Bu davranışın birkaç nedeni olabilir. Mesela yalnız kalmak istemiyorlar ve siz hiç yoktan iyisiniz. Veya belki de henüz senden emin değildir gibi gibi gibi. Ama tabii ki bir öncelik olduğunuzu hissetme hakkınız var. Bir noktada taahhüt vermeleri gerekir. Yapmazlarsa neden zamanınızı boşa harcayasınız ki? Her şey söylendiğinde ve yapıldığında neyi kabul etmeye razı olduğunuzu anlamalısınız. Dostlar, gerçekten ne istediğiniz ve ne istemediğiniz konusunda net bir fikriniz varsa, bir ilişkinin bu yönde gitmediğine dair uyarı işaretlerinin farkındaysanız o uyarı işaretlerini almanız ve kendinizi korumanızda fayda var. İşin sonunda hayatınızı paylaşmak için doğru kişiyi bulduğunuzda emin olun bunu tereddütsüz bileceksiniz. Ve yol boyunca birkaç ilişki bitirmen gerekiyorsa bu tamamen doğal. Çünkü neyi istediğini bilmiyorsan bile bu yolda neyi istemediğini öğreneceksin. Her şey bir tecrübe nihayetinde. Bu listeye eklemek için başka bir şey düşünüyorsanız bunu da aşağıda yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.